Yaş, ben dul değilim. Prashant, yani eski kocam, benden boşanmıştı. Ama artık ne benim ne de oğlum Anş'ın onunla bir bağı yok. O benim geçmişimdi. Sen benim hediyemsin ve geleceğimsin. Ben hayatımı seninle geçirmek istiyorum Yaş. Lütfen beni affet. Hayatımla ilgili çok büyük bir gerçeği senden sakladım. Ama çocuklarımın üstüne yemin ederim ki artık benim için senden ve ailenden başkası yok. Yaş, sen neden hiç konuşmuyorsun? Bir şey söyle Yaş. Yaş, uyudun mu Yaş? Bugün aklımın ve vicdanımın üstünden büyük bir yükün kalkacağını düşünmüştüm. Sanırım Tanrı gerçeğin bu şekilde ortaya çıkmasını istemedi. Ama sana her şeyi söylemezsem içim rahat etmeyecek Yaş. Bu huzursuzluk beni rahatsız etmeye devam edecek. Yarın Karvaçot bayramı. Ne pahasına olursa olsun yarın Yaş'a gerçeği söyleyeceğim. Yaş'a Prashant hakkında her şeyi anlatacağım.
Günaydın Arti.
Günaydın Yaş.
Bugün hava gerçekten de çok güzel değil mi?
Güzel mi? Bugün hava her günkü gibi. Sen neden güzel olduğunu düşündün?
Benim gözlerimden baksaydın sen de anlardın. Gözlerime ne oldu bilmiyorum. Gözlerim bir tek yere sabitlendi.
Tamam, anladım. Senin ne demek istediğini şimdi anladım.
O zaman söyler misin bana Arti? Bu güzel havanın sebebi nedir?
<laughs> Hadi kalk yüzünü yıka. Yarın Karvaçot bayramı, bir sürü işimiz var.
Arti. Bir dakika, bir dakika Arti. Acaba yarın oruç tutmayı düşünüyor musun? Bunun için sana asla izin vermiyorum Arti. Bu durumdayken asla olmaz.
Ama Yaş, bu ilk olacak.
Üzgünüm Arti. Bu sefer seni asla dinlemeyeceğim. Bak Arti, her seferinde senin istediğin olamaz. Şimdi oruç tutmam şart diyeceksin, gerekli diyeceksin. Peki o zaman. Oruç tutmak bu kadar önemliyse onu senin yerine ben tutarım.
Yaş.
Evet Arti. Ya sen tutarsın ya da ben tutarım. Fark etmez. Sonuçta ikimiz bir değil miyiz?
Reddetme Arti. Kendinle birlikte doğacak bebeğe de iyi bakmalısın. Ve bana kalırsa böyle doğru olacak. Orucu ben tutacağım. Ben yüzümü yıkayayım.
Teşekkür ederim Yaş. Eğer sen benimle evlenmeseydin bu ikinci şansı asla elde edemezdim. Çok doğru söyledin. İkimiz bir olduk. Bundan sonra aramızdaki bu sağlam bağı benim geçmişim bile koparamaz. Asla.
Daha fazla video için Facebook sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.